Bundan önceki videomuzda Hindistan'dan Türkiye'ye gelen Mohini filin birinci bölümünü izlemiştik. İkinci bölüme bir şiirle başlayalım. Hoş geldin Mohini fil, gelişinle mutlu olduk. Sevildiğini çok iyi bil, senin için alanlara dolduk. Hindistan'dan buraya, okyanuslardan karaya, gönlümüzdeki saraya, hoş geldin Mohini fil. Mohini bir tanem, şereflendi ülkem hanem. Daha ne desem ki bilmem, hoş geldin Mohini fil. Evet, Mohini fil İstanbul'dan sonra Ankara'ya gelmiş. Ankara'da Ankaralıların da ilgisini ilgiyle karşılamış, meydanlara dolmuş. Mohini'yi izlemek için Ankaralılar da e, hayvanat bahçelerine akın etmişler. Yavru fil Mohini Türkiye'ye geldiği sırada Pakistan hükümeti de aynı günlerde Azadi isimli bir filin Türkiye'ye doğru yola çıktığını haber vermiş. Ancak kısa bir süre sonra Mohini'nin çok yemek yediği dedikodular üzerine o dönemde ilgililer Mohini'nin günlük istikakını yapmışlar. on lira olduğunu anlatmışlar. on lira olduğunu tespit etmişler. Halbuki Mohini'nin o ana kadar ziyaretçilerden gelen geliri ise bir lira yirmi altı kuruş. İşte şimdi de ikinci fil geldi Türkiye'ye. Azadi'nin gelişini, gemiden inişini görüyoruz. Bu fil de yaklaşık bir ay sonra Türkiye'ye geldi. Mohini'ye soyadı verildi. Mohini'ye soyadı aramak üzere bir kampanya düzenlenmiş. beş yüz soyadı önerisi içerisinden Sevin Nart tarafından bir tanem soyadı seçilmiş. Gerçekten bu kadar çok sevilen bir film için bir tanem soyadı da anlamlı. Eski bir Ankaralı olarak çocuğumda Atatürk Orman Çiftliği hayvanat bahçesine defalarca gitmiş. Hikayesini bugün öğrendiğim ancak adını dahi bilmediğim Mohini'yi ve Azadi'yi defalarca görmüştüm diyor. Çocuk olarak en son altmışlı yılların sonlarına doğru gittiğimde fil evinin arkasındaki yolun üzerinde merdivenli ve renkli boyalarla süslenmiş bir platform olduğunu hatırlarım diyor. E daha sonradan Bu sözler bir e, Mohini'yi gören kişi tarafından ifade ediliyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara Hayvanat Bahçesi'ne getirilen üçüncü fil Şirin, Afrika fili ile birlikte Ankara Hayvanat Bahçesi'nde fil nüfusu üçe çıkmış. Bunlar her canlı gibi hayatlarını tamamlamış. Önce Pakistan'dan gelen Azadi ölmüş. beş Haziran bin dokuz yüz doksan altıda bin dokuz yüz kırk beş doğumlu Mohini bir tanem elli bir yaşında Ankara'da Ankaralı çocuklara veda etmiş. En son yirmi altı Ekim iki bin altıda soğuk bir sonbahar sabahı Ankaralılar henüz uykudayken otuz dört yaşındaki Şirin'i Şirin'i kaybetmiş. Şirin'e de elveda demişler. Mohini'nin Hacettepe'de muhafaza edilen kemikleri iki bin sekizin Kasım ayında Erzincan'ın Kemaliye, Kemaliye'de kurulan e, Profesör Doktor Ali Demirsoy Doğa Tarih Müzesi'ne gönderilmiş. iki bin dokuz yılında parçalar birleştirilerek sergilenmeye başlamış. Belki de hikayesi bilinmeden orada bir fil iskeleti sergilenmeye başlamış. Evet, bin dokuz yüz elli yılından itibaren Türkiye üç tane fille tanışmış. Bunlardan en çok sevileni Mohini, arkasından Azadi, arkasından Şirin. bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin altı yılları arasında bu üç filde hayata veda etmiş.